Eşitliğin sol tarafında payda eşitleyelim. Bunu x kare ile diğerini de x ile çarpıyorum. X kare artı üç x eksi on bölü x kare eşittir sıfır. İçler dışlar yaparsak x kare artı üç x eksi on sıfır eşittir. Bize burada kökleri toplamı sorulmuştur. Eksi b bölü a yani eksi üç bölü birden aradığımız değer eksi üçtür. Px çarpı qx eşittir sıfır ise px sıfır veya qx sıfırdır. Yani burada x eksi iki sıfır, x ikidir veya x kare eksi x eksi beş sıfırdır. Reel köklerin toplamı soruluyor. Bir tanesi burada iki. Diğerinde ise kökleri toplamı eksi b bölü a'dan birdir. Dolayısıyla bir artı ikiden tüm köklerin toplamı üçtür. Bu ifadede biraz oynama yapacağım. A kare eksi altı b kareyi şu şekilde eksi dokuz b kare artı üç b kare şeklinde yazıyorum. Buradaki amacımız çarpanları ayırabilmek. A kare eksi dokuz b kareyi şu şekilde yazabilirim. Bu da iki kare farkından a eksi üç b a artı üç b şeklinde. Bu her iki ifadede b'ler ortaktır. Artı b parantezinde üç b eksi a'dır. Ya da bunu eksi b parantezinde a eksi üç b de yazabilirim. Eşittir sıfır. Çünkü burada bakın a eksi üç b'lerin ortak olduğunu gördüm. E, a eksi üç b'ler ortaksa burada ortak çarpan parantezini alalım. Bunları görmeyelim. A artı üç b eksi b eşittir sıfır. Buradan a eksi üç b sıfır olabilir ya da buradaki a artı iki b eşittir sıfır olabilir. Dolayısıyla a'mız üç b ya da a'mız eksi iki b'dir. Şimdi a ve b negatif değerler olduğuna göre a eşittir eksi iki b gibi bir durum olamaz. Dolayısıyla a değerimiz üç b'dir. A artı b de üç b artı b'den dört b'dir. Negatif bir değer alacağım. B'ye en azından eksi bir verirsem dört çarpı eksi birden alabileceğimiz en büyük değeri bulmuş oluruz. iki x eksi birlerin her ikisinde de ortak olduğunu görüyoruz. Bunları siliyorum. Parantez açıyoruz. X eksi bir ve x eksi ikiyi ortak parantez içerisinde yazıyoruz. Devam edelim. iki x eksi bir çarpı iki x eksi üç eşittir sıfırdır. Burada iki x eksi biri sıfıra eşitlersek x'i bir bölü iki buluruz. iki x eksi üçü sıfıra eşitlersek x'i üç bölü iki buluruz. Dolayısıyla bir bölü iki ile üç bölü ikinin toplamı bize cevabı verir ve B şıkkıdır.
Bu denklemde x artı bir bölü x yerine ne diyelim? K diyelim. Bu da k kare eksi on k artı yirmi beş eşittir sıfır şeklindedir. Bunu da K K çarpımları yirmi beş toplamları eksi on yapan sayılar k eksi beş çarpı k eksi beş şeklinde çarpanlara ayrılabilir. Dolayısıyla bir tane kök geliyor. Buradan k'mız beştir. K dediğimiz x artı bir bölü x eşittir beştir. Burada denklemin köklerinden birisi a'dır diyor. Yani a artı bir bölü a eşittir beştir. Kareleri toplamını bulmak istiyoruz. Her iki tarafın o zaman karesini alalım. Bakalım ne çıkıyor? A kare artı iki a çarpı bir bölü a artı bir bölü a kare. Bu da eşittir yirmi beş. E, a'lar gitti. iki kaldı. Burada ikiyi de sağ tarafa atarsak yirmi beş eksi ikiden yirmi üç gelir. Cevabım da A şıkkıdır. Sıfırdan farklı B ve C gibi reel sayılarımız var. Denklemin kökleri de B ve C'dir. Köklerin çarpımı C bölü A'dan C'dir. Köklerimiz B ve C idi. Bu C de B çarpı C'ye eşitmiş. Dolayısıyla buradaki B değerimiz birdir. Kökleri toplamı da yani B artı C'nin toplamı da eksi B bölü A'dan B artı iki dedik. B'miz birdi. Eksi bir artı iki bölü birden eksi üçtür. B artı C'miz eksi üç. Yani B'miz birdi. C'mizi de burada eksi dört bulmuş oluruz. E, B'miz bir, C'miz de eksi dört olduğuna göre bu iki sayının çarpımı eksi dört ile E şıkkıdır. Aşağıdaki ifadeyi bir düzenleyelim. x bir çarpı x iki artı üç x bir artı üç x iki eşittir eksi beştir. x bir çarpı x iki yerine şu ifadeyi yazabilirim. Yani iki x bir artı iki x iki yazıyorum. Artı üç x bir üç x iki eşittir eksi beş. Düzenlersek beş tane x bir, beş tane de x iki var. Dolayısıyla beşler sadeleşirse köklerin toplamı eksi birdir. Burada kökleri toplamı yerine eksi bir yazarsak x bir çarpı x iki eşittir eksi ikidir. Yani toplamımız ve çarpımımız belli. Denklemimizde zaten nasıldı? X kare eksi tx artı ç idi. T yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir x artı ç yerine de eksi iki yazıyorum. Bu da x kare artı x eksi iki şeklindedir. Cevabım da A'dır.
İkinci dereceden bir denklemde iki reel kök var ise diskriminant yani b kare eksi dört a c sıfırdan büyüktür. Buradan b kare dört a c'den büyük olmalıdır. Birinci ifademiz doğrudur. A çarpı b negatifse b bölü a da negatiftir. Çünkü birisi artı, birisi eksi. Her iki tarafı eksiyle çarparsam eksi b bölü a sıfırdan büyük. Yani kökleri toplamı sıfırdan büyüktür. Kökleri toplamı sıfırdan büyük demek iki tane kökü olduğu anlamına gelmez. Belki bir tane kökü vardır. Burada iki reel kök vardır şeklinde bir kesinlikten bahsedemeyiz. A çarpı C küçük sıfır ise C bölü A da küçük sıfırdır. Çünkü birisi eksi, diğeri artılı bir ifadedir. Dolayısıyla kökleri çarpımı dediğimiz C bölü A sıfırdan küçükse köklerinden birisi negatif, diğeri de pozitif olmalı. Yani iki tane bizim reel kökümüz olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç ile D şıkkı. Burada mutlak değer x bir eksi x iki eşittir kök diskriminant bölü mutlak değer A kuralını bilmemiz gerekir. Şimdi mutlak değer A yerine mutlak değer bir yazacağım. Sonrasında diskriminant dediğimiz b kare eksi dört a c. B gördüğüm yere A yazıyorum. Eksi dört A yerine x karenin katsayısı olan bir yazıyorum. C yerine de sondaki sabiti yazıyorum. Eşittir kökleri farkı. Kökleri farkı da zaten birdi. İçler dışlar yaparsak kök a kare eksi sekiz eşittir birdir. Her iki tarafın karesini alırsam a kare eksi sekiz bir, a kare de dokuzdur. A buradan artı üç ya da eksi üç gelebilir. Ancak soruda pozitif dediği için eksi üçü eliyoruz. Yani a değerimiz buradan artı üçtür. Bu denklemde köklerimiz x bir ve x iki olduğuna göre kökleri toplamı x bir artı x iki k eksi birdir. Kökleri çarpımımız da c bölü a'dan dörttür. Şimdi burada x birin karesini x bir çarpı x bir şeklinde yazıyorum. Eşittir on iki. Kökleri çarpımı dörttü. O zaman burası dört çarpı x bir eşittir on iki. Sadeleştirirsek x bir dediğimiz değerimiz üçtür. Dolayısıyla x bir çarpı x iki dörttür. x ikimiz de buradan dört bölü üç olmalı. Şimdi ben x bir artı x iki diyerek buradan üç artı dört bölü üçü yerine yazmam gerekir. Eşittir k eksi bir. Eksi bir de sol tarafa atarsak dört artı dört bölü üç aradığımız k değeridir. Burada payda eşitlersek dört kere üç on iki, dört eklersem on altı bölü üçtür. Cevabım D şıkkı.
Üstteki denklemde kökleri çarpımımız c bölü a'dan eksi n'dir. Köklerin birisi eksi n'miş. Diğer kökü bilmiyoruz. N'ler giderse diğer kökümüz de birdir. Şimdi kökleri toplamına bakalım. Eksi b bölü a'dan a'mız birdi. K eksi üçtür. Köklerimiz burada bir tanesi bir, diğeri de eksi n'di. Eksi n ile birin toplamını da sol tarafa yazıyorum. Eksi n sağ tarafa giderse k artı n olur. Eksi üç de sol tarafa artı üç geçer. Dolayısıyla aradığımız değer de A şıkkıdır. Üstteki denklemin kökleri çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a'dan k bölü bir yani k'dır. Bu k sayısı aşağıdaki denklemin bir köküdür. Burada x gördüğümüz yere k yazabiliriz. X yerine k yazarsak k kare eksi dört k artı k eşittir sıfırdır. Buradan k kare eksi üç k eşittir sıfır. Çarpanları ayırırsak k çarpı k eksi üç sıfırdır. Yani ya k'mız sıfırdır ya da k eksi üç sıfır eşittir. Dolayısıyla iki farklı değer var. Bakın sıfır ve üçü şıklarda görüyorum. Diyelim ki üstteki denklemde k gördüğümüz yere üç yazalım. üçün karesi eksi iki çarpı üç artı üç eşittir sıfır mı bakacağız. üçün karesi dokuzdur. dokuz eksi altı üçtür. Toplamları altı yapıyor. Bakın sıfır yapmadı. Dolayısıyla değerimiz burada üç olamaz. K değerimiz sıfırdır.